Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arda bir kargaşa var.
Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Tabii ki diyemiyorum.
Kerem ve Fenerbahçe'de
Bugün
Fenerbahçe'de oyuncular
bir şey diyeceğim arkadaşlar.
O kadar çok orada yani hakem yardımcılarını çağırdı.
yardımcılarını çağırdı.
Hesabımı giremiyorum.
Yedek kulübelerindeki diğer e, teknik ekipten ya da işte e, yardımcılarından birbirlerine girenler oldu, oldu orada.
Evet arkadaşlar, hesabıma giremiyorum. Hiçbir şekilde olmuyor.
Mert Hakan vardı.
Hesabıma hiçbir şekilde giremiyorum arkadaşlar.
Fenerbahçe oyunda oyuncu Galatasaray'dan
Yani giriyorum ya, direktman biri giriyor hesabıma.
E, olayın içinde bir anda orada karışınca tabii Mert üçüncü oyundaydı o anda.
Evet arkadaşlar, şu hesabımdayım. Ee, bu hesaptayım.
Bir anda burası karıştı. Polis e, o kargaşanın içine girdi.
Yani hesabıma hiçbir şekilde giremiyorum.
Haklarını talimatlarında. E, Muslera kenara biraz daha sakin olun diyor arkadaşlarına.
Ee, burada hesabım arkadaş mıydı bakalım.
Okan Buruk bir yanda, Jose Mourinho diğer tarafta.
Arkadaş, arkadaşlar hesabım en son şeydi, offline'dı.
Şimdi olaylar yapısı
Hakemleri kontrol ediyor.
Aa.
karşılaşmanın hakemi yardımcılarına yerinize dönün dedi. Dördüncü hakemiyle konuşuyor. Bir yandan temsilciler orada, maçın temsilcileri.
Üf, hesabım offline'dır. Arkadaşlar bir durdurayım, size hesabı almaya çalışacağım.
Güvenlik kuvvetleri kenarda bir e, flash polis Fenerbahçe'de.
Arkadaşlar çok kez girmeyi denedim ama yine de giremedim.
Bir de yardımcı antrenör Salvatore Fotu. Bilanço bu şekilde sevgili Cüneyt.
Size bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Toplarını alıyor Cihan Aydın elbiseleri polis kordonu oluştu tribünlerin etrafında.
Aslında o benim hesabım değildi. Çaldım arkadaşlar.
Ama bizim çok net göremediğimiz yedek kulübelerin önünde yan tarafında da benzer şekilde bir polis hattı var.
Çaldım, çaldım. Çaldım. Ve o hesabın sahibi ee, böyle yapmıştı.
Etkisini güvenlik gücü gören stadın içinde on bine yakın, stadın çevresinde ve genelinde otuz bin polis bu e, derbiyle ilgili olarak görev yapıyorlar.
Arkadaşlar buna inanan var mı? Şaka şaka gülün diye. bir Nisan. Ay, bir Nisan yarındı.
Olağanüstü güvenlik önlemleri açıkçası devam edecek ama
Ay bir Nisan dündü. Ama dün çekemedim arkadaşlar.
Bizim kronometremize göre bitti.
Bu yüzden çekemedim.
şimdi yardımcı hakem, dördüncü hakeme bir bakalım.
Ne kadar
Çekemedim arkadaşlar.
Tabela onun elinde.
Bu yüzden
Tabelayı kaldırıyor şimdi. Bakalım kaç dakika beklenecek en az ne kadar olacak?
bir şey yapamadım. Dur arkadaşlar, bir şey bakacağım. Arkadaşlar bu arada spoiler geldi.
on bir dakika şöyle düşünmek lazım tabii.
Şey yeni My Melody P K X'ye geliyor ve yarın P K X'ye geliyor.
üç toplam on bir dakika hesabına girdi. Onun üzerine on bir dakika olarak düşünmüş arkadaşlar.
Saat üç sularında geliyor arkadaşlar My Melody P K X'ye.
Ee, bu şekilde veremedikleri için izleyicilerimiz de bu şekilde bulunduğu andan itibaren on bir dakikalık uzatma
Bu da ufak bilgiydi arkadaşlar. Videomuz iki dakika sürdü arkadaşlar. Ama neyse ben kapatıyorum arkadaşlar.
gibi.
Biraz işlerim olduğu için videomu
Serbest vuruş kullanıldı.
Yükseklik kazandı ceza alanı top sonrasında defanstan Kolay orada baskı yaptı Galatasaray.
e, çekemedim. Yarın güncelleme ile birlikte yeni video getireceğim arkadaşlar size. Yani göstereceğim.
Ceza alanına ateşledi.
Yarın güncelleme gelecek çünkü.
Şimdi Ahmet Kutucu.
Yarının videosu da gelecek. Umarım gelebilirse yani.
Etkili geldi Galatasaray.
Görüşürüz. Öptüm. Bye.
Hareketlendi. Top Galatasaray'da kalıyor.
Ama like atıp abone olmayı unutmayın.
Davinson Sanchez.
Bye.